Kahramanmaraş'ta 10 ilden AFAD ekiplerinin katılımıyla çığda arama kurtarma tatbikatı gerçekleştirildi. Kahramanmaraş İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü ev sahipliğinde Yedikuyular Kayak Merkezi'nde düzenlenen tatbikatta kış koşullarında meydana gelebilecek çığ ve farklı olaylarla ilgili senaryolar gerçekleştirildi. Tatbikatta Kahramanmaraş, Gaziantep, Malatya, Adıyaman, Elazığ, Sivas, Şanlıurfa, Hatay, Osmaniye ve Diyarbakır'dan 40 arama kurtarma ekibi görev aldı. İl Afet ve Acil Durum Müdür Yardımcısı Erdal Kan, alınan eğitimlerin ardından dağda ve çığda mahsur kalan dağcıların güvenli şekilde tahliye edilmesine yönelik senaryoları uygulamalı gerçekleştirdiklerini söyledi.
AFAD Başkanlığımız tarafından 12 Ocak 2026 tarihinde Türkiye genelinde farklı illerde görev yapan arama kurtarma personeline kış kampçılığı ve çığda arama kurtarma eğitimleri düzenlenmiş. Bu kapsamda ilimizde de 183 personele arama kurtarma eğitimleri verilecektir. Bu eğitimler 6 hafta boyunca sürecek. Bölgemize yakın 9 ilden arama kurtarma personelleri gelerek bu eğitimleri alacaklardır.
AFAD Başkanlığı tarafından arama kurtarma personeline yönelik kış şartlarında arama kurtarma ve çığda müdahale eğitimleri başlatıldığını belirten Kan şöyle konuştu.
Bu kapsamda kış kampçılığına yönelik kamp kurulumu, çığda arama kurtarma, afet kar mağarası, tilki oyu gibi barınma yöntemleri uygulamalı yapılacak. Eğitimlerimiz 6 hafta boyunca sürecek ve bu kapsamda da yine 9 ilden 183 personel beşer günlük eğitimler, periyodik eğitimler alarak kendi illerinde olası bir çığ afetine karşı müdahaleye gideceklerdir.
Tamam, git sen.